Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir geometri dersiyle yine birlikteyiz. Geometrinin girişine açı kavramıyla başlayalım isterseniz. Açının tanımını verelim. Nedir açı? Başlangıç noktası ortak olan iki ışını birleştirdiğiniz zaman ortaya çıkan kavrama ne diyoruz? Açı diyoruz. Bakın, şurada ortak bir nokta seçiyorum. B noktası. Farklı bir örnek üzerinde yine bir ortak nokta seçiyorum. B noktası. Bakın başlangıç noktaların ortaklığını sağladım mı? Sağladım. İki tane farklı ışın alıyorum. Işınlardan bir tanesi B C ışını, bir tanesi A B ışını. Bakın ışınlarından bir tanesi B C ışını, diğeri de A B ışını. İki tane ışın aldım ve bunları ortak bir noktada kesiştirdim. İkinci tanımlayacağım kavram burada yön kavramı olacak arkadaşlar. Yönü de iki farklı şekilde gösteriyoruz. Bir tanesi pozitif yön olarak adlandırılıyor. Diğeri de negatif yön olarak adlandırılıyor. Lütfen bu basit detaylara dikkat edelim. Bunlar çeldirici noktalar olabilir. Pozitif yön dediğim şey aslında saatin dönme yönünün tersi olan yön. Negatif yön ise saatin dönme yönü olarak tanımlanıyor. Pozitif yön için şunu söyleyebilirim. Bakın başlangıç noktası, bitiş noktası. Negatif yön için başlangıç noktası, bitiş noktası. Yani aslında pozitif yön aşağıdan yukarıya doğru tararken negatif yön yukarıdan aşağı doğru tanım, tanımlanabilir. Bu detayların üzerine niçin duruyorum? Çünkü bunlar başlangıç ve bitiş kenarını etkileyecek arkadaşlar. Bakın burada başlamış, burada bitmiş. Demek ki B C ışını sizin için başlangıç, B A ışını sizin için bitiş olacak. Yine aynı hususla bakın yukarıdan başlamış, aşağı inmiş. Demek ki B A ışını senin için başlangıç, B C ışını senin için bitiş olacakmış. Lütfen bunlara dikkat edelim. Şuradaki B noktasının da ortak nokta olduğunu göz önünde bulunduralım. Bakın başlangıcım B C, bitişim de B A olduğu için biz bunu gösterirken sembolik olarak şöyle gösterebiliriz. M, C, B, A şeklinde gösterip ifade edebiliriz. İkincisine gelecek olursam bakın başlangıcı A olduğu için bunu da M, A ortak noktası B, C şeklinde gösterebilirsiniz. Bu açının giriş kısmı için verilen husus arkadaşlar. Evet. Şimdi isterseniz daha önce bildiğiniz ama bizim tekrar etmemiz gereken kavramlar üzerinde duralım. Nedir bunlar? Dar açı, dik açı, geniş açı, tümlen açı, bütünlen açı gibi kavramların üzerinde duralım. Eğer bir açının ölçüsü doksan derecenin altındaysa, yani doksan dereceden küçükse biz buradaki açıya ne diyeceğiz arkadaşlar? Dar açı diyeceğiz. İkinci açı çeşidim dik açı olacak. Eğer bir açının ölçüsü doksan derece ise biz buradaki açıya ne diyeceğiz? Dik açı diyeceğiz arkadaşlar. Bunlar unutulmaması gereken detaylar. Evet, üçüncü kavramımız geniş açı ve dördüncü kavramımız doğru açı. Doğru açı olarak adlandırılacak. Nedir buradaki geniş açı? Eğer bir açının ölçüsü dik açıdan büyükse, yani doksandan büyük ve yüz seksenden küçükse biz buradaki açıya ne diyeceğiz arkadaşlar? Geniş açı diyeceğiz. Dördüncü kavramımız doğru açı. Bakın doğru açının mantığı şudur. Bunu bir kalem gibi düşünebilirsiniz. Kalemin üzerinde taradığınız açı, yani doğrunun üzerinde taradığınız açı sizin için ne olacak? Doğru açı olacak ve bu da yüz seksen derece olarak gösterilecek.
Bir sonraki kavramımız tam açı. Tam açıyı akılda tutmak için alışveriş merkezlerinin döner kapılarını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki döner kapı tam tur attığında, bakın tam diyorum, tam tur attığında aslında başladığı yere geri dönmüş olur. Yani üç yüz altmış derecelik açı taramış olur. Altıncı kavramımız komşu açılar. Aslında buradaki komşu açılar yeni bir terim olarak düşünmeyin ya da yeni bir kavram olarak düşünmeyin ama bunu da vermiş olalım. Bakın şurada ortak bir O noktası var. Burada bir A O B açısı elde edebilirsiniz. Burada bir B O C açısı elde edebilirsiniz. Ya da burada bir C O D açısı ya da burada bir A O D açısı elde edebilirsiniz. Yani burada farklı kombinasyonlar üretme hakkına sahipsiniz. Buradan basit bir örnekle gösterelim. Atıyorum buradaki A O B ile, yani A O B açısıyla buradaki C O D açısı birbirine ne olacak? Komşu olacak. Komşu olmalarını sağlayan ne aslında burada ortak bir köşeye sahip olmaları. Bunun mantığı da bu şekilde. Lütfen bunları bilelim. Komşu açılar. Evet, diğer iki kavramımız da tümler ve bütünler açı olacak. Nedir tümler açı ve bütünler açı? Bunlar karıştırılabiliyor. Bunları akılda tutmanın en kolay yolu şu arkadaşlar. Bakın. Şuradaki ler fazlalıklarını çıkarıyorum. Bakın burada tüm var. Burada da bütün var. Tümler açı birbirine her zaman doksan dereceye tamamlar. Yani alfa artı beta olarak gösterirsem bu adam ne olacak? doksan derece. Bütünler açı da alfa artı beta yüz seksen derece olmuş olacak. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bununla ilgili birkaç tane de örnek yapmış olalım. Evet. Şimdi yirmi derecenin tümleyeni ve yetmiş derecenin bütünleyeni kaç derecedir diye sormuş. Bu soruları biz nasıl çözeceğiz? Bakın yirmi derecenin tüm, yetmiş derecenin bütün. Bütünde daha çok alfa olduğu için bunlar birbirini kaça tamamlamalı? yüz seksene. Yani ben buradaki yetmiş artı alfayı yüz seksen yazdığım zaman alfayı ne bulurum buradan? yüz on derece bulurum. Peki yirmi derecenin tümleyeni demiş. Bakın üç alfa var. O zaman buradaki yirmi artı alfa kime eşit olmalı? doksan. Aslında sizin alfa dediğiniz olay burada yetmiş olmalı. Bir sonraki soruya bakalım. otuz üç derecenin bütünleyeni. Bakın bütün demiş, beş harf var. O zaman buradaki otuz artı alfa kime eşit olmalı? yüz seksen, yani siz alfa buradan ne bulursunuz? yüz elli. seksen derecenin tümleyeni. Bakın tüm kaç harfiniz var? üç harfiniz var. O zaman seksen artı beta doksan olacak. Yani buradan da beta'yı on derece bulmuş olacaksınız. Evet. Bir sonraki sorumuz. otuz üç eksi x derecelik açının tümleyeni demiş. Bakın burada kaç harfim var? üç harfim var. Demek ki ben bunu kime tamamlayacağım? doksana tamamlayacağım. Bunu problemlerle bağlantı kurarak da çözebilirsiniz. Birbirlerini doksana tamamlayacaklar. E zaten burada otuz üçüm var. Bunu doksana tamamlamak için kaç yazmam lazım? elli yedi. Yalnız buradaki eksi x'ten de kurtulmam lazım. O zaman bir de artı x yazıyorum ve buradaki olayı çözmüş oluyorum. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir açının tümleyeninin ölçüsü. Bakın elimde bir tane açı var. Bu açının tümleyenin ölçüsü ile bütünleyenin ölçüleri toplamı iki yüz derece olduğuna göre bu açının ölçüsü kaç derece? Bakın elimde bir tane açı olmuş olsun. İsterseniz bunu buraya yazalım. Ben buradaki açının ne olduğunu bilmiyorum ve buradaki açıya da alfa diyorum. Bu açının tümleyeni. Bakın bunun tümleyeni ne yapacak? doksan eksi alfa. Bunun bütünleyeni ne yapacak? yüz seksen eksi alfa. Bu ikisinin toplamı kime eşitmiş? iki yüz derece. Hemen bunları topluyorum. iki yüz yetmiş eksi iki alfa eşittir yüz seksen.
Bakın buradan doksan eşittir. Pardon, bunu iki yüze eşitleyecektik arkadaşlar. Burası iki yüz olacak. Devam edelim. iki yüz yetmişten iki yüzü çıkarırsam ne yapacak? yetmiş eşittir iki alfa. Yani alfa eşittir otuz beş. Aslında sizin aradığınız açının ölçüsü otuz beş derece olacakmış. Mantığımız bu şekilde. Evet. Şimdi bizi ilgilendiren diğer kavramlarla devam edelim. Ters açı, iç ters açı, dış ters açı, yöndeş açı ve basit kurallar verip sonra soru çözümüne geçelim. Dediğim gibi bu konuyu aslında daha önce görmüştünüz. Yani kesinlikle bu konuya yabancı değilsiniz. Ters açıdaki mantık şu arkadaşlar. Birbirini kesen iki tane doğrumuz var. Birbirini kesen iki doğru da karşılıklı açılar her zaman birbiriyle ters açıdır. Yani mantık şu. X açısı her zaman Y açısına, A açısı her zaman B açısına eşit olmak zorunda diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim iç ters açılar. Bakın iç ters açılarda mantık şudur. D bir ve D iki birbirine paralel iki doğru iken birbirine içten bakacak. Bakın birbirini içten tamamlarken A açısı B açısına, Y açısı da X açısına eşit oluyorsa biz buradaki mantığa ne diyoruz? İç ters açı diyoruz. Hatta bunun diğer bir ismine biz daha çok bildiğimiz adıyla Z kuralı diyoruz arkadaşlar. İç ters açıdaki mantık şu. Tabi buradaki doğrular birbirine paralel olacak. Şunu da hatırlatalım. İki doğrunun birbirine paralel olabilmesi için ortak noktaları olmamalı ve bunlar sonsuzda birbiriyle kesişmemeli. Yani buradaki D bir ve D iki birbiriyle paraleldir. D bir ve D üç doğrular birbirlerini kestiği için bunların paralelliği söz konusu değildir. Çünkü bunlar ortak bir noktaya sahip diyeceğiz. Evet. Şimdi dış ters açılar ve yöndeş açılara bakalım. Şimdi az önce iç ters açıları vermiştik. Bakın dış ters açılarda da mantık şu. Anahtar kelime üzerinden gidelim dış. D bir ve D iki doğrusu birbirine paralel mi? Evet. Bakın iç kısımları şu kısımlarda kalacak, dış kısımları da üstte kalacak. Şimdi buradaki mantık da şu arkadaşlar. Bakın adam x'in y'ye eşit olduğu söylemiş. X açısı y açısına eşit olacak dış tersten ve açısı da B açısına eşit olacak. Tabi bunları Z kurallarından da çıkarabilirsiniz. Dış ters, iç ters bunlar tamamen görüntü ya da algıyla ilgili. Şimdi isterseniz bizi ilgilendiren temel kuralları verelim ve sonra soru çözümüne geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk kuralımız şu. Birbirini kesen iki tane doğrumuz olsun. Bunlar D bir ve D iki doğruları ve bunları kesen bir D üç doğrumuz olmuş olsun. Hani bizim sıklıkla kullandığımız, sizin farklı farklı isimler taktığınız U kuralı dediğiniz ya da Z kuralı dediğiniz kurala bakalım arkadaşlar. Buradaki mantık şu. Bunlar birbirlerini kesiyorsa içe bakan açıların toplamı her zaman kime eşit olmalı? yüz seksene eşit olmalı. Yani buradaki x artı y yüz seksen olmalı ve buradaki a artı b de yine kime eşit olmalı? yüz seksene eşit olmalı. En çok karşımıza çıkan kurallardan bir tanesi bu arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim ikinci kuralımıza. Sizin ismini kalem ucu koyduğunuz kural. Evet, buradaki mantık da şu. Yine birbirini kesen e, doğruların olduğunu görüyorum ve burada birbirine paralel iki tane doğrum var. D bir ve D iki. Bakın birinci açım X, ikinci açım Y ve üçüncü açım da Z. Tekrar söyleyelim, bunu kalem ucu olarak adlandırabilirsiniz. Buradaki üç açının toplamı, yani buradaki X artı Y artı Z'nin toplamı bana kim verecek? üç yüz altmışı verecek. Aslında mantığı şudur. İsterseniz burada basit bir ispatla bunu göstermeye çalışalım. Bakın burada D bir ve D iki paralel olacak şekilde üçüncü bir D üç doğrusu çekebilirsiniz. Buraya A diyelim, buraya da B diyelim. Bakın X artı A dediğim adam kime eşit olacak?
yüz seksene eşit olacak. Peki B artı Z dediğim adam kime eşit olacak? Yine aynı mantıkla yüz seksene eşit olacak. Taraf tarafa toplarsam X artı A artı B artı Z kime eşit olacak? üç yüz altmış. Peki benim Y dediğim şey aslında kime eşit? A artı B, yani totalde X artı Y artı Z eşittir üç yüz altmış derece olacak. Mantık bu şekilde. Yani verilen bir kuraldan aslında yeni bir kural elde etmiş oluyoruz. Diğer bir kuralımız arkadaşlar zikzak kuralı. Bu öğrenciler tarafından karıştırılabilecek bir kural. Bunun üzerine duralım isterseniz. Nedir zikzaktaki mantık? Yine birbirine paralel iki tane doğrumuz var. Bu doğrulardan birisi D bir doğrusu, diğeri de D iki doğrusu. Burada mantık şudur. Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşittir. Yalnız arkadaşlar burada şu hususa dikkat edin. Açılarınızdan ilki sağa bakıyorsa ikincisi nereye bakacak? Sola. Üçüncüsü sağa, dördüncüsü sola bakacak. Yani iki sağ, bir sol, üç sağ, iki sol şeklinde olmayacak. Her zaman bir sağ, bir sol ya da bir iç, bir dış şeklinde olacak. Lütfen bu kurala dikkat edelim. Buradaki olay da şudur. Sola bakanların toplamı sağa bakanların toplamına eşit. Yani A, C ve E açıların toplamı B ve D açıların toplamına eşit olacak. Mantığımız bu şekilde. Lütfen buna dikkat edin. Sağlı sollu tarama yaptığımızı göz önünde bulunduralım. Evet. Devam ediyorum. Şimdi sorularla başlayabiliriz. Temel kurallarımızı verdik. Bunun dışında ekstra bir şey bilmenize gerek yok arkadaşlar. Evet. Şimdi sorumu okuyorum. Burada bazı bilgiler verilmiş. O B ve O E'nin açıortay olduğu söylemiş. Açıortayın özelliği ne? Açıyı eşit iki parçaya bölen ışına biz açıortay diyoruz. Ve bana C O D'yi seksen derece olarak vermiş. Evet, güzel. C O D. Evet, burası seksen derece. Bakın bunu yazıyorum. Madem bu vatandaşlar açıortay, X'e X, bunlar da farklı açıortay, Y, Y, Y şeklinde gösterilebilir. E sonuçta buradaki A O F'nin tamamı bir doğru açı taradığı için iki tane X artı iki tane Y artı seksen kime eşit olmalı? yüz seksen. Yani iki x artı iki y kime eşit olmalı? yüze, yani x artı y ne olmalı arkadaşım? elli derece olmalı. Peki benden kim istemiş? B O E istemiş. Bakın B O E yani X, Y ve seksen derecenin toplamı. O zaman istenen vatandaş ne yapacak? X artı Y zaten elli dereceydi. seksen de üzerine eklediğiniz zaman totalde yüz otuz dereceyi yakalamış oldunuz. Yani cevabınız C olmuş olacak. Bunu da bu şekilde belirtelim. Bunlar dediğim gibi sınavlarda sıklıkla ya da kitaplarda sıklıkla görebileceğiniz soru tipleri. Geometrinin nankör bir ders olduğunu hatırlatalım. Sık sık soru çözmezseniz, üzerine durmazsanız burada başarılı olamazsınız. Bakın burada bir ifade verilmiş. O B A E'ye dik olarak verilmiş. Ve bana B O C açısının yirmi derece olduğunu söylemiş. Bakın B O C demek ki şuradaki açı kaç derece? yirmi derece. Peki bu vatandaşın tamamı doksan. yirmisini buraya kullandıysam geriye kalan iki parçaya ne düşmeli? yetmiş. Buradan da açıortaya geçtiği için eşit bölecek. O zaman buradaki her bir vatandaşın ne olacak? otuz beş olacak. Benden de B O D istemiş. Bakın B O D yirmi otuz beş daha totalde elli beş derece olacak. Mantığımız bu şekilde.
Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Şimdi ben burada neyi bulacağım? Adına isterseniz U kuralı diyebilirsiniz, isterseniz Z kuralı diyebilirsiniz. Farklı farklı isimler mevcut ama benim bileceğim tek şey şu. Bu iki doğru birbirine paralel mi? Evet. O zaman buradaki iki açının toplamı kime eşit olmalı? yüz seksene eşit olmalı. Yani üç x artı on artı iki x eksi beş ne olacak? yüz seksen. beş x artı beş eşittir yüz seksen olacak. Buradan beş x'i yüz yetmiş beş bulacağım ve benim x açım da otuz beş derece olmuş olacak. Mantığımız bu şekilde. Evet. Gelelim bir sonraki sorumuza. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki sorularda olaya birazcık daha fantastik yaklaşmanız gerekebilir. Nedir buradaki olay? Farklı paraleller çizmek, farklı şekiller ortaya çıkarmak olaylara bakış açınızı değiştirecek. Şimdi nasıl bir bakış açısı oluşturacağım? B A doğrusu D E doğrusuna paralelmiş. Çok güzel. B A'nın D'ye paralel olduğunu biliyorum. Hatta şunu biliyorum, iki paralel arasında istediğim kadar paralel çekebilirim. Bakın şunu şuradan uzatsam değişen bir şey olur mu? Olmaz. Ben de buradaki doğruyu buradaki doğruya paralel olacak şekilde uzattım. Bakın buradaki açı yüz derece. Bu kural olduğu için bunlar birbirini içten bakıp yüz seksene tamamlayacak. Yani buradaki vatandaş ne olacak aslında? seksen derece. Şimdi de yukarıdan bakın arkadaşlar. A, B, C'de. İkinci bir U kuralı daha çıktı. E buradaki adam seksen derece ise bu vatandaşın tamamı yani x artı seksen kime eşit olmalı? yüze eşit olmalı. Aslında sizin x dediğiniz adam yirmi olacakmış. Mantığım bu şekilde. Yani cevabım Denizli olacak. Geçelim diğer soruya. Evet. Şimdi kitaplarda dediğim gibi sıklıkla karşılaşılan ve çok sorulan soru tiplerinden bir tanesi bu olacak arkadaşlar. Nedir bu? İşte buna kalem ucu deniyor genelde. Buradaki mantık şu. Buradaki üç açının toplamı kime eşit olacak? üç yüz altmış, yüz otuz, yüz beş de buradan geldi. iki yüz otuz beş artı x eşittir üç yüz altmış. Yani sizin x açınız aslında buradan yüz yirmi beş olacak. Böyle çözmek zorunda değilim. Bakın buradan bir tane paralel çektim. Burada kalem ucu oluşmaktansa bunu kullanmak da bir mantık olarak kullanılabilir. yüz otuz ise bu adam ne olacak? elli olacak. Yine bakıyorum, bakın burası yüz beş. O zaman yüz sekseni tamamlaması için yetmiş beş toplarsanız yüz yirmi beş olacak. Yani bir soruyu çözmek için belirli bir kurala bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Lütfen bakış açılarınızı değiştirin sorularda. Evet. Şimdi gelelim buraya. Yine burada da farklı paraleller çekebilirsiniz. Kalem ucu kullanabilirsiniz. Tam açıyı kullanabilirsiniz. Sorunun çözümü tamamen size kalmış. Bakın ben standart olarak kalem ucunu kullanmak istiyorum. Burada bir doğru açı olduğu için yüz kırk derece. yüz kırk, yüz de buradan geldi iki yüz kırk. üç yüz altmışa tamamlaması için ne olması lazım? yüz yirmi derece olması lazım. Peki bunu bulduk. İsterseniz bu vatandaşı buradan da uzatabilirsiniz. Paralelliği bozmadan. yüz kırk ise ne olacak? kırk olacak. Bakın burada U kuralı ya da Z kuralı çıktı. Bu adam ne olacak? yüz kırk olacak. yüz, yüz kırk daha iki yüz kırk. O zaman buradaki vatandaş da yüz yirmi olmuş olacak. Sizden de y eksi x farkını istemiş. Yani yüz kırk eksi yüz yirmiden cevabınız kaç olacak? yirmi derece olacak. Dediğim gibi bu soruyu çözmek için farklı metotlar da kullanabilirsiniz. Buraya bağlı kalmak zorunda değilsiniz. İsterseniz ikinci bir yol olarak şunu da kullanabilirsiniz.
Bakın bunu buradan çekip parçalayarak da çözebilirsiniz. Yine yöndeş açılardan çözüm bulabilirsiniz. Üçüncü bir yöntem olarak isterseniz bunu şuradan alttan uzatıp şuradan birleştirebilirsiniz. Yine buradan Z kuralı çıkarabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Soruları çözerken mutlaka farklı çözüm yollarını denemeyi unutmayalım. Evet. Gelelim buradaki sorumuza. Şimdi burada da sizden x artı y'yi istemiş. Yine burada kalem ucu kuralımız var, Z kuralımız var, U kuralımız var. Bunların hepsini kullanacağız. Evet. Şimdi yüz otuz, yüz on daha ne yapacak? iki yüz kırk. Bakın burada bir tamamlama yapacağım. Neden? Şuradaki parçayı uzatacağım. Şunu da bütün bir parça haline getirdim. iki yüz kırk. O zaman buradaki vatandaşa ne kalmalı? yüz yirmi derece kalmalı. E burada bir doğru açı oluştu. O zaman buradaki vatandaş altmış. Bakın burada bir tane Z oluştu. İçe bakanların toplamı yüz seksen olduğu için yüz yirmi oldu. yüz yirmi, yüz on, iki yüz otuz. Tamamının tam açı olabilmesi için buradaki adam da yüz otuz derece olmalı. X artı Y istemiş sizden. O da yüz doksan derece yapacak. Mantığımız bu şekilde. Evet. Gelelim bir sonraki sorumuza. Evet. Bunu da dediğim gibi isterseniz farklı farklı yollardan çözebilirsiniz. Bunu çözmek için de şunu yapacağım arkadaşlar. İstersen bakın ben buradaki adamı şuradan uzatabilirim. Şöyle uzattığınızı farz ettiniz. yüz on beş bu kural olduğu için buraya kaç kalacak? altmış beş kalacak. doksan olabilmesi için bu adam ne olmalı? yirmi beş olmalı. Bakın Z kuralı gereği ya da ters açıdan buradaki vatandaş da ne olmalı? yirmi beş derece olmalı. Yok hocam ben bunu böyle çözmek istemiyorum derseniz farklı bir çözüm yöntemi de gösterebiliriz. Nedir buradaki çözüm yöntemi? Bakın bunu buradan uzattınız. Bunu da burayla birleştirip burada bir tane üçgen oluşturdunuz. yüz on beş. O zaman bu adama ne düşmeli? altmış beş. E bu adam da doksan olmalı. doksan, altmış beş, yüz elli beş üçgen olması için buradaki adam yirmi beş derece olmalı. Bu da size farklı bir çözüm metodu. Evet. Şimdi gelelim buradaki soruya. Hani az önce verdiğimiz özelliği kullanarak bunu çözebilirsiniz. Kitaplarda bu M kuralı olarak da geçiyor. Bunu içe bakanların toplamı dışa bakanların toplamından yapabilirsiniz. Bakın bu adam nereye bakıyor? Sola bakıyor. Sağa bakıyor. E bu adam da sola bakıyor. O zaman sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit. Yani otuz beş artı elli eşittir x olacak. Yani sizin x dediğiniz adam aslında buradan seksen beş derece olacak. Peki bu yola bağlı kalmak zorunda mıyım? Tabii ki. Bağlı kalmak zorunda değilim. İkinci bir metod arkadaşlar. Bakın bunlar sonuçta birbirine paralel. Aralarına yine bunlara paralel bir doğru çekiyorum. otuz beş ise tersten otuz beş, elli ise tersten elli topladım. seksen beş dereceyi buldum. Bu da size ikinci yol. Üçüncü yol buradan uzatıp bir üçgen oluşturabilirsiniz. Yine bunu da kullanabilirsiniz. Dördüncü yol buradan uzatıp bir üçgen oluşturabilirsiniz. Bunları denemek tamamen size kalmış. Dediğim gibi bunlar daha önce görmüş olduğumuz konular. Bunlarda zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Evet. Gelelim buna. Şimdi burada içe bakanların toplamı dışa bakanların toplamını eşitleyebilir miyiz? Benden zaten C, D istemiş. Yani şuradaki adam istemiş alfa değeri. Bakın.
Bu adam sola bakmış, bu adam sağa bakmış, bu adam sola bakmış, bu adam da sağa bakmış. O zaman sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit diyebiliriz. Bu mantığı kullanabiliriz. Yani aslında şu: otuz artı alfa doksan artı elli beşe eşit olacak. Yani alfa artı otuzunuz buradan kaç çıkacak? yüz kırk beş. Yani sizin alfanız aslında yüz on beş olacakmış. Cevabım Denizli. Bunun mantığı da bu şekilde. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bakın bunu üniversite sınavında daha önce sınava hazırlayan kurul defalarca sormuş. Zaten standart bir sorudur. Bunu tüm kitaplarda görebilirsiniz. Çözmek için de farklı farklı yollar kullanabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir şey. İster üçgen oluşturursunuz, ister başka yollar kullanırsınız. En temel mantık şu arkadaşlar. Bakın ben şuradaki doğruların birbirine paralel olduğunu biliyorum. B, A, F, K ve D E'lerin. Ben buradan yine bunlara paralel olacak şekilde bir doğru çekiyorum. Şimdi buradaki vatandaş yüz on derece ise toplamının yüz seksen olması için bu adam ne olmalı? yetmiş derece olmalı. Bunu buldum. Tamam. Peki şunlara da alfa alfa diyebilirim. Burada da problem yok. Şimdi buradaki adam doksan beş derece. Bakın bunu şöyle tarayalım. Yukarı doğru çekelim ve burayla birleştirelim. Buradaki açının bütünü kaç derece olmalı? yüz seksen derece olmalı. E bu adam doksan beş ise o zaman şuradaki açı bütün olarak, bakın şunu daha düzgün çizelim isterseniz. Şuradaki açının bütünü totalde yüz seksen yapmalı. E doksan beşi burada kullandıysam toplamı seksen beş yapmalı. Eğer burası alfa ise burası ne yapacak? seksen beş eksi alfa yapacak. Bakın yine U kuralı çıktı. O zaman seksen beş eksi alfa artı x kime eşit olmalı? yüz seksene eşit olmalı. Yani buradan x eksi alfayı ne bulmuş olursunuz? doksan beş bulmuş olursunuz. Hatta burada bir doğru açı daha oluştu. Yine buradaki doğru açının toplamı kaç olmalı? yüz seksen olmalı. Bakın seksen beş, yetmiş daha ne yapacak? yüz elli beş. Eksi alfa ile artı alfa birbirini götürdü. Sadece bir alfanız kaldı. E bu da yüz seksen. O zaman sizin alfanız aslında yirmi beş derece olacakmış. Bunu da yerine yazıp buradan x'i bulabilirsiniz. Formülümüz bu şekilde yaparsanız cevabın yüz yirmi olmuş olduğunu göreceksiniz. Evet. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Bakın bu soruyu çözmek için farklı bir metot daha kullanabilirdik. Nedir buradaki metot derseniz bunu şuradan uzatıp da çözebilirdiniz. İkinci bir yol. Üçüncü bir yol, buradaki adamı şuradan uzatıp çözebilirdiniz. Yani burada farklı farklı yolları deneyebilirsiniz. Lütfen e, YouTube'daki linkin altından P D F'leri paylaşacağım. Buradan çıkarıp bunların farklı çözüm yollarını bulmaya çalışalım. Bunlar sizin en azından zihninizi ya da ufkunuzu açacaktır. Evet. Şimdi size e, birazcık da yeni nesil soru çözelim arkadaşlar. Yeni tiple ilgili ya da bizim yeni nesil dediğimiz öğrencilerin zorlandığı, zorlandığı sorular. Onlara bakalım. Şimdi fotoğraflarda uzak doğuda kullanılan yemek çubukları görülmektedir. Bu çubuklar aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir diye sormuş. Şimdi ilk şıkka bakıyorum. Kesişen doğrular demiş. Şimdi doğruların kesişebilmesi için ortak noktaya sahip olması lazım. Bakıyorum. Şunların uçları değiyor, ortak.
En sağdakinin uçları da ortak, yalnız burada bir ortaklık yok. O zaman bu tek başına kesişen doğru olamaz. Paralel doğrulara bakıyorum. Paralel doğru olabilmesi için de sonsuzda kesişmemesi lazım. Ama bunların şu uç kısımları birbirine değmiş. O zaman paralel de olamaz. Paralel ve kesişen doğrular olabilir mi? Bakın bu adamlar kesişmiş. Bu adamlar da kesişmiş. Bunların da ortak noktası olmadığına göre o zaman ilk ve son doğrumuz kesişen, ortadaki doğrumuz da paralel doğru olarak nitelendirilebilir. Demek ki burada hem paralel hem de kesişen doğrulara yer verilmiş. Yani cevabınız Ceyhan olacak. Gelelim bir sonrakine. Evet. Yukarıdaki fotoğrafta üç farklı tel üzerinde kuşlar görülmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur denmiş. Bakın arkadaşlar, şimdi birinci sıramız, ikinci sıramız ve üçüncü sıramız olarak verilmiş. Diyor ki üst tel üzerinde dört kuş doğrusal noktalara örnek gösterilebilir. Üst tel üzerindeki. Şimdi bunların doğrusal olabilmesi için ya da doğrudaş olabilmesi için ne şart lazım? Aynı doğru üzerinde olmaları lazım. Bakıyorum hepsi aynı doğrunun üzerinde mi? Ya da hepsi aynı telin üzerinde mi? Evet. O zaman bunlar doğrudaştır ya da doğrusaldır. O zaman ilk ifadem doğru. Seçilen herhangi iki kuş üzerinden tek bir doğru geçebilir diye sorulmuş. Üçüncü şıkkımızda da üç farklı seç-, seçilen her, üç farklı telden seçilen herhangi üç kuş kesinlikle doğrusaldır demiş. Bakın bu ifade önemli. Önce üçü çözelim. Üç farklı telden seçilen herhangi üç kuş kesinlikle doğrusaldır. Bakın burada bunu seçtiniz. Burada bunu seçtiniz. Burada da bunu seçtiniz. Bunların doğrusal olma şartı kesinlikle yok. Çünkü burada kesinlikten bahsetmiş. O zaman üçüncü ifadeyi eliyorum. Gelelim ikinci ifadeye. Seçilen herhangi iki kuş üzerinden tek bir doğru geçebilir. Seçilen herhangi iki kuş üzerinden tek bir doğru geçebilir. Bakın herhangi kelimesi kullanmış. Şuradaki iki kuşu seçtiniz ve bunların üzerinden bir tane doğru geçirebilirsiniz. Demek ki bu şıkkınız da doğruymuş. Yani sorumuzun cevabı bir ve iki olacakmış arkadaşlar. Evet. Ee, doğruda açı testimiz sona erdi arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.